Mikroplar kimyasaldan ölmezse suyun şiddetinden travma geçirir. Abi müdürle kavga mı ettin? Papatya çayı öneririm abi. Adım attıkça daha da sinirleniyor.
Aa yummy yummy aa.
Üf çocuk musunuz ya, link var mı? İstek değil, ihtiyaç. Ne saçma bir şey ya, link var mı? Artık parayı boş şeylere harcamayacağım dedikten üç dakika sonra.
Allahümme ya Rabbi.
Gerçek mi bu? Trendeki dört yüz kişi ve iki yüz çocuk öldü. Babaannemin interneti bitti bunu seyretmekten. Annemin ağlayarak gösterdiği video. Kedicik Mesnevi'den ders aldı. Ne olursa olsun gelmez bir daha. Catwalk için yanlış sahneyi tercih ettin kedicik. Kaldı sekiz can. Miyavlevi.
Evin mutfağında da böyleyimdir ama... Ne oluyor lan?
Banana hook amanona rakmi.
Ne demekti bu? <laughs>
Ayaküstü büyü yaptı abim. Harry Potter yasaklanan sahne. Bilgecan dede. Sihirli güçlerin vardır ağzından kaçırmışsındır gülerek şaka olduğunu düşündürmen gerekiyordur. Hoca İngilizce bir şey dersen dersten geçireceğim demiştir.